Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. İsmim Aydan, otuz iki yaşındayım. Olaylar aslında uzun bir süreci kapsıyor. Evlendiğimde eşim Sami'ye çok güvenirdim. Evlendikten birkaç yıl sonra eşim Sami'yi onunla aynı iş yerinde çalışan Meltem'le yakaladım. Ona olan güvenim tamamen sarsıldı. Sarsılmadan öte tamamen bitti. Bir kadın için tarif edilemeyecek kadar kötü bir durum. Ne yapacağımı bilemedim. Onları iş çıkışı birbirine sarılırken görmüştüm. Ağlayarak eve geldim. Sami geldiğinde hala ağlıyordum. Ne olduğunu sorduğunda gördüklerimi anlattım. İnkar etmedi. Beni aldattığını, şeytana uyduğunu söyledi. Yine de boşanma davası açtım. Büyükler araya girdi. Kolay olmasa da beni ikna etmeyi başardılar. Ona bir şans daha verdim. Boşanmaktan vazgeçsem de ona olan güvenim sıfırdı. Eskisi gibi olmasa da yuvamı dağıtmamak adına mutluymuşum gibi görünüp yaşamaya devam ettim. Bu olayın üzerinden bir yıl geçince oğlum doğdu. Oğlum bir yaşına girmişti. Eşimin telefonunda arama kayıtlarını gördüm. Meltem'le olan görüşmeleri oldukça fazlaydı. İkisinin de aynı iş yerinde çalışması beni çok rahatsız ediyordu. Mesajlar bölümüne girdim. Sadece işle ilgili bir mesaj vardı. Meltem eşime göndermiş. O da tamam diye cevap vermişti. İçime şüphe düştü. İlişkileri tekrar başlamış olabilirdi veya bitmemiş de olabilirdi. Belli etmeden takip etmeye başladım. Uzun süre bir şey yakalayamadım. Hatta paranoyak olduğumu düşünmeye başlamıştım. Bir gece uyurken eşim yataktan kalktı. Ben de uyandım ama tuvalete gittiğini düşünerek tekrar gözlerimi kapattım. Bir anlık Sami'nin sesini duydum. Tamam demişti sanki. Kalkıp odanın kapısına yaklaşıp dinlemeye başladım. Fısıltı halinde biriyle konuşuyordu. Odadan bir anda çıktım. Telefonu elinden aldım. Telefona baktığımda başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Meltem'le konuşmuştu. Bağırmaya ve yüzüne tükürmeye başladım. Sami ise beni dinle, beni dinledikten sonra ne yaparsan yap dedi. Dinlemedim. Valizimi hazırlamaya başladım. Sami'yi ilk defa bu kadar sinirli gördüm. Valizi elimden aldı ve duvara fırlattı. Beni dinleyeceksin dedi ve anlatmaya başladı. Benim Meltem'le ilişkim yok. Beni tehdit ediyor. Karını boşamazsan ona ilişkimiz olduğunu söyler, boşanmak mecburiyetinde kalırsın diyor. Bana güveninin olmadığını biliyorum. Bu yüzden gizli konuştum. O beni istiyor ama ben istemiyorum. Sana yansıtmamak için gizledim dedi.
Anlattıklarına inanmadım. İnanmamıştım ama ispatı vardı. Mesajları gösterdi. Meltem'e sürekli istemediğini yazmış. Hatta küfürler etmişti. Bu mesajlarda oyun olabilirdi. Nereden bileyim oyun olmadığını dediğimde bekle dedi ve telefonundan ses kayıtlarını açtı. Gerçekten sürekli reddetmiş, peşimi bırak diyordu. Her ne olursa olsun içim rahat olmayacaktı. Eşime şunu söyledim. Bu işi bırakacaksın. Başka bir şehre gideceğiz. O kadından uzaklaşacaksın. O kadın olduğu sürece sana güvenemem dedim. Sami bunu hiç tereddüt etmeden kabul etti. İyi akıl ettin. Bu kadından kurtuluş yok. Başka şehre gider başka iş bulurum dedi. Aslında beni inandıran sözü bu oldu. Beklemedi. Ertesi gün yıllardır çalıştığı işinden istifa etti. Akşam oturup hangi şehre gideceğimize karar verdik. Sami gidip ev tuttu. İşini dahi ayarlamadan bir hafta içinde yıllardır yaşadığımız yerden taşındık. Asıl olaylar bundan sonra başladı. Eşimin bu tavrı, o kadından uzaklaşmak istemesi, ona olan güvenimi olumlu yönde etkilemeye başladı. Eşim de ondan kurtulmak istiyordu en nihayetinde. Taşındıktan sonra eşim yeni bir iş buldu. Her şey rayına oturdu. Aradan altı yıl geçti. Bir gün oğlumla beraber alışverişe çıkmıştım. Evin ihtiyaçlarını alırken markette Meltem'i gördüm. Hiç değişmemişti. Giyim tarzı bile aynıydı. Ondan kurtulduğumuzu düşünürken yaşadığımız yere gelmişti. Sağlıklı düşünemiyor. Onun burada olmasının sebebini Sami'den başka bir şeye yoramıyordum. Meltem beni görmedi. Aldıklarımı bırakıp marketten çıktım. Çıktığında ise takip ettim. Tesadüf olamazdı. Bizim yaşadığımız sokağın bir alt sokağında bir binaya girdi. Hırslandım ve sinirlendim. Eve gelip eşimi aradım ve nerede olduğunu sordum. İş yerinde olduğunu söyledi. Etraftan gelen sesler iş yerinde olduğunu destekliyordu. Sami'nin gelmesini bekledim. Geldiğinde hal ve hareketlerini takip ettim. Anormal bir durum yoktu. Sami zamanının çoğunu işte ve evde geçiriyor. Ekstradan gittiği bir yer yoktu. Meltem'le görüşüyor olsa hareketlerinde değişme olurdu. Ayrıca telefonu ortada duruyor, saklamıyordu. Yine de içime şüphe düştü. Akşam yemeğinde eşime beklemediği bir soru sordum. Meltem'le görüşüyor musun dediğimde sinirlendi. Bana güvenmen için şehir değiştirdim. Ne saçmalıyorsun dedi. Belki de haklıydı ama Meltem'i gördükten sonra aklıma her şey geldi. Eşimin Meltem'in burada olduğundan haberi yok gibiydi. Yine de tedbir almalıydım. Ertesi sabah Sami işe gitti. Çocuğu okula bıraktıktan sonra evde ne yapacağımı düşünmeye başladım. Kara kara düşünürken yakın komşum, aynı zamanda buradaki en iyi arkadaşım Emine abla geldi. Halimden anlamıştı bir şeyler olduğunu. Sorduğunda ise olayları en başından anlattım. O da benim gibi düşündü. Meltem'in buraya gelmesinin tesadüf olamayacağını söyledi. Ardından da sıkma canını, her şeyin çaresi var dedi.
Bunu söylerken çok rahattı. Hafiften gülümsedi. Çaresi ne diye sordum. Sen takip et kocanı. Gerçekten o kadınla görüşüyorsa büyü yapar, sorunu kökten hallederiz dedi. Bu benim daha önce neden aklıma gelmemişti. En başında aklıma gelseydi şehir değiştirmeme bile gerek kalmayacaktı. Emine abla, görüşmeseler bile mutlaka bir yerde karşılaşırlar. Ben işimi sağlam almak istiyorum. Yapalım büyüyü dedim. Emine ablaya mantıklı gelmedi bu. Boş yere büyü yapmayalım. Kadın misafir olarak gelmiş olabilir. Belki birkaç güne gider. Bana göre de burada bulunması tesadüf değil ama her ihtimali düşünmek lazım. Günah almayalım dedi. Kararlıydım. İşimi sağlam almak istedim. O büyüyü yapacaktım. Emine ablaya nasıl ve nerede yapacağımızı sordum. Öğrenip bana haber vereceğini söyledi. Aradan birkaç gün geçti. İçim içimi yiyor. Bir an önce büyüyü yapmak istiyordum. O gün Emine abla beni aradı. Büyücüyü ve adresi öğrendiğini söyledi. İyi bir şey yapıyormuşum gibi bu durumdan mutlu oldum. Hemen büyücünün yolunu tuttum. Oraya vardığımda hesap etmediğim bir şey oldu. Hatırı sayılır miktarda para istedi. Hazırlıksız gelmiştim. O gün büyücüyle olan işimi halledemedim. Parayı almadan bir şey yapamayacağını söyledi. Ertesi gün kötü günler için sakladığımız bilezikleri bozdurdum. Büyücüye parayı verdiğimde benden bazı şeyler istedi. Meltem'in bir eşyası ya da fotoğrafı lazımdı. Aynı şeyleri kocam için de istemişti ama Sami'nin fotoğrafını veya eşyasını temin etmek kolaydı. Eve geldiğimde Emine ablayı aradım. Meltem'e ait fotoğrafı veya eşyayı nasıl temin edeceğimi sordum. Emine ablanın verdiği cevaptan sonra gerçekten kafamın çalışmadığını anladım. Sosyal medya hesabı yok mu kadının? Varsa oradan al dedi. Meltem'in hesabını bulmaya çalıştım. Yeni bir hesabı yoktu ama eski bir hesabını buldum. En son paylaşımı yıllar önceydi. Bu hesabı kullanmadığı paylaşımlarından ve fotoğrafların eski olmasından belliydi. Birkaç fotoğrafı telefonuma indirip fotoğrafçıya gittim. Fotoğrafları çıkardıktan sonra eşime ait fotoğraf ve eşyayı da alıp büyücünün yolunu tuttum. Büyücü kadın bir hafta sonra gelmemi söyledi. Benim için uzun bir zamandı. Bu bir hafta içinde karşılaşabilirlerdi. Beklemekten başka çarem yoktu. Bu bir haftayı değerlendirmek istedim. Ertesi sabah eşimi işe gönderdikten sonra sabah erkenden Meltem'in yaşadığı sokağa gittim. Uzun bir bekleyişin ardından Meltem çıktı. Takip ettim. Bir mağazaya girdi. Meltem içeriden çıkmayınca müşteri gibi içeri girdim. Gözlerim Meltem'i aradı ama göremedim. Birkaç elbise baktıktan sonra oradaki çalışanlara Meltem'i sordum. O mağazanın yöneticilerinden biri olduğunu söylediler. İş yerini de öğrenmiştim. Onun için başka bir şehre taşınmıştık ama o da buraya gelmişti. Düşündükçe sinirlendim. Meltem'i tamamen ortadan kaldırmak çok daha mantıklıydı. Yine büyücüye gittim. Büyücüyle konuştuğumda bunu yapabileceğini söyledi ama yine yüklü miktarda para istedi. Gözüm kararmıştı. Para umurumda değildi.
Eve gelip kalan birkaç bilerziği aldım. Onları da bozdurdum. Eksik kalan kısmı da arkadaşlarımdan borç aldım. Büyücünün söylediğine göre Meltem hem kocamdan uzak duracak hem de zamanla hastalanıp ölecekti. Hırsıma yenik düşüp büyüleri yaptırdım. Sonunda büyüleri alma zamanı gelmişti. Büyücünün yanına gidip büyüleri aldım. Yapmam gerekenler burada bitmedi. Beze sarılı üç adet büyü vardı. Hepsinin boyu ve şekli farklıydı. Bir tanesini Meltem'in yaşadığı yerin yakınlarına, toprak altına saklamam gerekiyordu. Diğerini suya koyup karanlık bir yerde bekletecektim. Üçüncü büyüyü ise mezarlığa bırakacaktım. Sırasıyla yapmaya başladım. Bir akşam eşime komşuda olduğumu, geç geleceğimi söyleyip Meltem'in yaşadığı sokağa gittim. Yaşadığı eve yakın toprak bir alan bulup kimse görmeden gömdüm. Birinci işlem tamamdı. Ertesi gün diğer büyüyü suya koydum. Sonra da kiler odasında karanlık bir bölüm hazırlayıp oraya koydum. En zor kısım mezarlıktı. Yine bir bahane bulup eşime eve geç geleceğimi söyledim. Korkarak girdim mezarlığa. Karşıma ilk çıkan mezara büyüyü yerleştirdim. Bütün işlem tamamdı. Meltem kocama yaklaşamayacak, zamanla hastalanıp ölecekti. Aradan üç gün geçti. Sabah oğlumu okula götürürken Meltem'i gördüm. Yanında biri vardı. Adamın koluna girmiş oldukça samimi tavırları vardı. Kocası olma ihtimalini düşündüm. İçime büyük bir pişmanlık çöktü. Meltem evli ise, yanındaki adam kocası ise yaptığım her şey boşaydı. Bunu anlamanın tek bir yolu vardı. Konuşacaktım. Meltem'in çalıştığı mağazaya gittim. Beni karşısında görünce şaşırdı. Aslında onun bu şaşkınlığı kocam için buraya gelmediğinin kanıtlarından biriydi. Meltem mahcup bir şekilde benden uzaklaşmaya çalışırken seslendim. Sakin bir tonda bu şehire neden geldiğini sordum. Kocam burada çalışmaya başladı. Mecburen buraya geldim. Buraya taşınmamızın sizinle alakası yok. Eskiden yaptığım şeylerin hata olduğunu biliyorum. Yaptıklarım için özür dilerim. Sizin burada olduğunuzu bilseydim emin ol gelmezdim dedi. Konuşmasından ve tavrından doğru söylediği anlaşılıyordu. Hayatımın en büyük pişmanlığını yaşadım. Meltem'e bir şey söylemeden yanından ayrılıp büyücünün yolunu tuttum. Yaptığı büyüleri iptal etmesini söylediğimde, çocuk oyuncağı mı bu, böyle bir imkan yok, cinler görevlendirildi dedi. Parayı geri isteyeceğimi düşündüğü için böyle söyleyebilirdi. Bütün para sende kalsın, daha fazlasını veririm, ne olur büyüleri iptal et dedim. Böyle bir şeyin imkanı olmadığını söyledi. Çaresizce oradan ayrılırken sakın büyülere dokunma, her şey daha kötü olur diye uyardı. Zaten olabildiğince kötüye gitmişti her şey. Yine kara düşünceler aldı beni. Meltem evlenmiş, yuva kurmuş, tesadüfen bizim yaşadığımız yere gelmişti. Bense kocamla ilişki yaşamak için geldiğini sanıp ona büyü yaptırdım. Bir an büyüleri çıkarmayı düşündüm ama büyücü kadının uyarısı geldi aklıma. Emine ablaya durumu izah ettiğimde o da kızdı. Fevri davrandın, acele ettin, anlamadan dinlemeden büyük bir işe kalkıştın dedi.
O günden sonra Emine ablayla da eskisi gibi samimi olmadım. Benden uzaklaşmaya başladı. Keşke tek sorunum bu olsaydı. Bir ay geçmeden eşimin hal ve hareketleri değişti. Kızgın bir hal aldı. Olur olmadık şeylere kızıyor. Bazen kendini kaybedecek dereceye geliyordu. Ayrıca iştahı da kapandı. Midem kabul etmiyor diyerek sofradan kalkıyordu. Aşırı derecede zayıfladı. Bunun sebebi büyüydü. Şansımı deneyip büyücü kadının yanına tekrar gittim. Sonuç değişmedi. Dönülmez bir yola girdiğimi söyledi. O gün Meltem'in yanına gitmeye karar verdim. Çalıştığı yere gittiğimde diğer çalışanlar Meltem'in bir süredir hasta olduğunu, işe gelmediğini söyledi. Ok yaydan çıkmıştı. Hiçbir şeyi değiştiremeyeceğimi anlayıp Meltem'in evine gittim. Kapıyı kocası açtı. Meltem'i ziyarete geldiğimi söyledim. İçeri girip Meltem'in halini görünce ağladım. Oldukça kötü bir durumdaydı. Erimişti resmen. Tanınmayacak hale gelmişti. Beni görünce yine şaşırdı. Konuşmaya çalıştı. Doğru düzgün konuşamıyor. Ölümün eşiğindeydi. Ağlamaktan ben de konuşamadım. Oradan ayrıldım. Vicdan azabı dedikleri şeyi yaşıyordum. Aradan birkaç gün geçmişti ki eşim de yataklara düştü. Hızlı bir şekilde kilo vermeye, hareket kabiliyetini kaybetmeye başladı. Bütün bunların sorumlusu bendim. Kimseye söyleyemezdim. O akşam hırslandım ve kendimi kaybettim. Kilere sakladığım büyüyü alıp dışarı fırlattım. Yaptığım en büyük hatalardan birisi de buydu. O gece eşim Sami öldü. Meltem'in de aynı gece öldüğünden habersizdim. Eşimin ölümünden bir hafta sonra öğrendim Meltem'in öldüğünü. İki insan öldürmüştüm. Bu ölümler hayatımı mahvetti ama hiçbir şey burada bitmedi. Oğluma bakmak için çalışmak zorundaydım. İş bulup çalışmaya başlamıştım ama başıma musallat ettiğim belanın farkında değildim. Bir gece oğlumla uyurken onun sesiyle uyandım. Anne, evde birisi var dedi. O anki korkum tarif edilemezdi. Gerçekten de evin içinden sesler geliyor. Diğer odadaki çekmeceler karıştırılıyordu. Hırsız girmişti eve. Bulunduğumuz odanın kapısını kilitledim. Polis aradım. Oğluma sarılıp bekledim. Polisler eve geldi ama kimseyi bulamadı. Ayrıca bütün eşyalar yerli yerinde. Kimse dokunmamıştı. Bu olaydan sonra daha da korkmaya başladım. Bir kadının çocuğuyla ortada kalması gerçekten çok kötüydü. Eşim Sami'nin değerini daha iyi anladım. Ertesi gece oğlumla uyurken aynı seslere ben uyandım. Evladımı koruma içgüdüsüyle sarılıp kucağıma aldım. Hayatımın şokunu yaşadım. Oğlumun yüzü yara içinde kanlar akıyordu. Korkuyla oğlumu yatağa bırakıp ışığı açtım. Oğlum korkmuş bir vaziyette yatakta bana bakıyor. Yüzünde kan veya yara yoktu.
O an anladım cinlerin bana musallat olduğunu. Polisler geldiğinde de kimseyi bulamamıştı. Yine polis arasam yine bulamayacaklardı. O seslerin kaynağı cinlerdi. Korkuyla ağlamaya başladım. Allah'ım ben ne yaptım diye pişmanlığımı dile getirdim sürekli. Oğlum kucağımda sabaha kadar ağladım. Allah'ım affet diye yalvardım. Artık uyku bana haram olmuş, sabaha kadar sesleri dinleyip ağlıyordum. Üç gün sonra gece vakti gözlerimi açtım. Nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum. Oğlum yanımda değildi. Bir an dış kapının sesini duydum. Koşarak kapıya gittim. Dışarı çıktığımda oğlumu gördüm. Arkasından bağırarak ben de koştum. Geldiğim yer mezarlıktı. Oğlumu gördüm. Benim büyüyü bıraktığım mezarın başında bir şeyler yapıyordu. Yaklaştığımda çığlık atmaya başladım. Yüzü kan içindeydi ama kendi kanı değildi. Parçalara ayrılmış kedinin kanıydı. O sırada omzuma dokunan bir elle arkamı döndüm. Tanımadığım birisi iyi olup olmadığımı sordu. Tekrar mezara döndüğümde ne oğlumu ne de parçalara ayrılmış kediyi göremedim. Deliriyordum. Mezarlığın dışında bekleyen birkaç kişi gördüm. Tanımadığım o adam beni ayağa kaldırdı. Orada bir çocuk var. Senin arkandan anne diyerek ağlıyor dedi. Mezarlığın dışında bekleyenlerin yanına gittiğimde oğlum oradaydı. Ağlayarak bana sarıldı. Evden neden kaçtın anne diye sordu. Cevap veremedim. Olayların sebebini biliyordum ama nasıl olduğunu anlamıyordum. Kaçmadım oğlum, senin arkandan geldim diyemezdim. Tanımadığım insanlar beni evime bıraktı. Böyle giderse delirecektim ve evladım ortada kalacaktı. Bir şeyler yapmalıydım. Emine ablayı aradım. Bunun için hoca bulman lazım dedi. Benimle konuşmak istemedi. Telefonu kapattı. Birkaç cami hocasına gittim. Yaşadığım olayları, yaptıklarımı anlattım. Bir şey yapamayacaklarını ve bu işle ilgilenmediklerini söylediler. Her günüm korkuyla geçmeye başladı. Bir süre sonra sadece oğlumu düşündüm. Geceleri gelen sesler ve duvarda sürekli hareket eden gölgeler eşliğinde oğlumun başında bekledim. Birçok gece dayanamayıp çığlıklar attım. Bir gece polisler geldi. Komşular çığlıklarımdan rahatsız olmuş polis aramışlardı. Cinlerin musallat olduğunu söylediğimde deli olduğumu düşündüler. Polisler birkaç kez daha evime geldi. Sonrası ise daha kötüydü. Beni akıl hastanesine yatırdılar. Oğlumu yurda verdiler. Evladımdan ayrı kalmak başka bir azaptı. O cinler beni orada da rahat bırakmadı. Değişik hayvan kılığında sürekli göründüler. Beni bu durumdan kurtaran yine Emine abla oldu. Olayları en iyi o biliyordu. Bir gün hastaneye beni ziyarete geldi. Anlattığına göre beni bu şekilde bırakmaya vicdanı el vermemiş. Benim deli olmadığımı, bana cinlerin musallat olduğunu en iyi o biliyordu. Gelmeden önce hoca bulmuş, beni almak için gelmişti. Kağıtlar imzalayarak beni hastaneden çıkardı. Bulduğu hocanın yanına götürdü. Hocaya olanları anlattım. Pişman olduğumu söyledim. Hoca ise bir şartla bana yardım etmeyi kabul etti. İbadete yönelip tövbe etmemi söyledi. Sonrasında bana dualar verdi.
Büyüleri kendisi halledeceğini söyledi. Tam bir hafta sonra her şey bir anda bitti. Oğlumu yurttan aldım. Hocaya verdiğim sözü tuttum. Yeni bir hayata başladım. Her şey için çok pişmanım. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.